Ulan ne yapmışlar adamın dükkanına ya? Selam.
Evet evet. Evet doğrudur.
Selamünaleyküm.
Evet, bir saldırı gerçekleşti. Vallahi görmedim. Bir araçtı taradılar geçtiler. Kaan bekleteceğim bir saniye.
Selamünaleyküm. Tamam tamam bekliyorum.
Aleykümselam bekle.
Bekliyorum.
Tamam. Şu an müşterim geldi, sonra konuşalım mı memur bey? Tamam. Hoş geldin Kaan'cığım.
Hoş bulduk. Reis, eee, ne yaptın böyle? Araba sokmak için mi yaptın yoksa saldırı diyordun. Ne oldu buraya?
Vallahi taradılar ya Kaan. Üst cam düştü bir tane.
Ciddi misin?
Bir de bu cam düştü.
Vay be.
Allah'tan diğer camlara bir şey olmadı da hepsini değiştirmek zorunda kalabilirim.
Baksana abi. Neyse reis.
Hı,
Şimdi elinde bir tane Supra varmış, doğru mu?
doğru.
Gel yavaştan bir çıkalım istiyorsan yanına.
Oğlum sen bu parayı nereden buluyorsun ya?
Ya biz bu biz bu işi yapıyoruz.
Borsada
Ee, alım satım yapıyorum. Mesela ben sana alıyorum ya, onu gidiyorum bir katına iki katına satıyorum. Buna da ticaret deniyor.
bak bunlar da fena değildir bak bak bu hele bu da kötü değil.
Ha, bunlar da iyi diyorsun yani.
Bak dokuz yüz beygir bu ama bak, bak bu dokuz yüz beygir ve yok böyle bir canavar bak.
Ee, bunlar da iyi diyorsun. Fenaymış.
Karbon.
Güzel güzel. Neyse ya, biliyorsun ben Supra'yı daha çok seviyorum. Ama bu da aklımda bulunsun.
Bak bunu da beğenirsin. Çünkü güzel araç bunların hepsi.
Evet, bu da güzel benziyor.
Bu biraz daha aile içi ama bunun da şeyleri iyidir.
Oğlum gider diyorsun yani, kaçar.
Motoru da güzel aynen onun hepsi motoru falan güzel. Ben seni bekletmeyeyim çünkü benim de işim var. Direkt gel. Canavar, makine. Ne dersen artık.
Evet. İşte bu. Bir kaputu aç da reis görelim.
Açayım.
İşte bu ya.
Bir sesini duy istersen.
Patlat bakayım Egos. Çok iyi çok iyi.
Şimdi bunların fiyatı birden başlıyor.
Evet.
Sana düz bir yaparım bunu. Şu camı da kırmışlar ya. Şuna bak. Sana düz bir yaparım bu arabayı. Ama K D V'siyle falan bu olur sana bir milyon yüz seksen bin falan. O civarda bir şey.
Anladım reis. Sen şimdi bana bu arabayı aşağı indirebilecek misin?
Aşağı tamam indirtirim bizim çocuklara. beş dakika bekle.
Tamam, aşağıda bekliyorum o zaman.
Tamam bekle, ben sana getireyim bu aracı.
Tamam hadi. Ben aşağı gidiyorum. O, reis bayağı hızlısın ya.
Oğlum ne kadar yavaş yürüyorsun ya.
Tuvalete uğradım ya sizin.
Babaannem daha hızlı yürüyor senden. Ödemeyi zaten yaparsın bir hafta içinde, biliyorsun olayları, kuralları vesaire. Hadi ben şu şeylerle uğraşayım.
Biliyorum biliyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. O arabanın sesine bak ya.
Arabanın sesine bak arkadaş. Şuradan bir U atayım da. Aa, kırmızı yanıyor, geçmeyelim şimdi ceza.
Kapışalım mı?
Hayırdır beyler?
Araban şekil gibi duruyor da sen şekil misin bakalım?
Bir de bir inin de göreyim boy ölçünüzü.
Oo.
Hayırdır, yarış mı teklif ediyorsunuz?
Evet, anahtarına var mısın?
Anahtarını
Anahtarına.
Evet.
Alırım G T R'inizi.
Tamam, alabiliyorsan buyur.
alırım fiyatını.
Şimdi ki, yani anahtarına veriyor musunuz bu arabayı?
Evet.
Veriyoruz. Sen veriyor musun?
Ben veriyorum. O zaman şey yapalım. Böyle artist artist geldiniz. O zaman gidelim bizim eee galerici abiye. O tanıdık. O da gelsin. Bir yarış tutalım.
Tamam, hadi.
Tamam.
Tamam hadi gelin takip edin beni.
Eren atla.
Arabayı az öne al kanka.
Lan bu çocuklar kim ya? Şimdi alacağım anahtarlarını. Şuradan bir U atayım.
Oğlum niye geldin yine ya? Ne oldu? Ne oldu? İşim var demedim mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, işim var dedim.
Ya reis, şu ileride çocuklar geldi yanıma çekti, egzoz patlattı dedi yarış yarış anahtarına. Ben de tamam dedim yani.
Ey Allah.
Anahtarına kapışacağız.
E, aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Beni niye çağırıyorsunuz?
Yarışı falan başlatırsın.
Aynen aynen.
Tamam.
Sonuçta eee, iki turlu bir yarış olacak, gidip gelmeli.
Tamam bekleyin, ben arabamı alayım o zaman.
Sen bir ara, köşeden arabanı al gel.
Eren
Efendim.
e, kanka yarışı sen yapsana, benim bir ayağıma burk ayağıma burktum şurada.
Tamam tamam.
Oğlum var ya çok boş şey yaptınız yani. Arabayı alacağız.
Dediğim gibi alabiliyorsan al.
Buna
Tamam göreceksin.
biraz külüstüre benziyor da işe yarar bu.
<laughs> Aynen.
Oo, oo reis.
Tamam çocuklar hadi.
Oo.
Öyle kancım öyle.
Bunu satsana bize.
Sat. Yani istersen satarım da daha ben yeni aldım ya. Bir kullanayım, elime daha yeni geldi.
Tamam o zaman araçlara binelim gidelim hocam.
Tamam. Yine zaten şş, biliyorsunuz değil mi bunlar yolu? Camiydi camı. Havalimanına gelin.
Tamam
Tamam tamam.
Ya da bekleyin, takip
tamam hadi.
Götürürüz.
edin bizi.
Tamam, o da olur.
Tamam tamam hadi.
Mazotu da aldık. Beyler gelin, ben mazotu aldım, almak isteyen alsın.
Bizimki full. Yeni fulllemiştik.
Tamam o zaman devam edelim gelin. Şundan arabasını alayım da iki kat kâra geçeyim. Kaybedersem de aslında sıkıntı yok ya.
Erhan.
Efendim.
Oğlum o külüstür araç biz onu ne yapacağız ya?
Ya kanka alalım da adam ederiz ya.
Evde bakalım.
Şimdi çocuklar, eee, iki tarafta razı değil mi anahtarını oynamaya, yarışmaya?
Evet evet anahtarla evet.
Aynen.
Tamam. Bir saniye.
Reis.
Kaan'cığım arabana bin.
Tamam.
Kanka sen gelme, şey ağırlık yapma da.
Biraz öne al Kaan. Biraz daha. Tamam. Şimdi gençler. Çekil şuradan evladım, çekil. Hazır mısın?
Hazırım.
Sen zaten doğuştan hazırsın.
Evet.
Başla dediğimde başlar. Beni ezmeyin. üç, iki, bir. Başla.
Hadi görüşürüz evlat. Sen daha kimlerle kapıştığını anlamamışsın.
Allah belanı.
Kaan bu kaç oluyor ya artık?
Reis.
Allah adın çıktı, yarışmayacaklar senden.
Oğlum biz ikileri bir yerlerimiz kalkıyor, bu yine yeni oğlum lan.
Bak daha geçen geçen bunlar e, galiba bunlar mahallenin çocukları.
Aynen ya.
E, benim bildiğim kadarıyla. Bunlar böyle alıyor arabaları. İkinci el ne yapıyorlar? Bunlar hep anahtarına kazanıyorlar, kaybediyorlar. Kazanıyorlar, kaybediyorlar.
Ee, bir şöyle anahtarı verelim de başına bir şey patlarsa bizden bilmeyin çünkü biz bu arabayı kaçırdık.
Aynen.
Bak dedim yani arabaları çalıyorlar sonra geliyorlar anahtarına kapışıyorlar. Şimdi çocuklar e, sizin arabanız bir tık daha iyi bana göre aslında ama dediğim gibi ara- e, benim lafım nedir Umut Bey?
Evet.
Özlü sözüm. Araba değil sürücü önemli.
Evet.
Yarışı araba değil sürücü kazanır. O yüzden şunun bir motoruna bakabilir misiniz Umut Bey? Bir kaldırın istiyorsanız.
Tamam. Mandalını açsan.
Açtım.
Direksiyonun altında mı anda?
Anahtar takması lazım arkadaşın. Anahtar vermedi ki bana. Gitsin taksın anahtarı.
Eren direksiyon altında.
Bizimki zaten ortada abi ya. Şu arabanın güzelliğine bak. Asalete bak, asalete. Açılmıyor mu beyler? Bak çaldığınız araba şey.
Şimdi şöyle bir sistem vardı. Motor e, ısındıktan sonra kaputu belli bir süre salmıyor. Hani siz garaja falan çektikten sonra bakarsınız.
Anladım. O zaman e, Umut Bey, ben aldım bu.
Çalıntılı bu araç yalnız.
Ben
Ben sorumluluk kabul etmiyorum üstüme.
tamam o zaman arkadaşlar, e, bizi takip edin. Galerinin orada e, arabayı bir şekilde hallederiz, tamam mı? Hadi araçlara gidelim, dönelim, bitirelim.
Tamam. Eren Allah belanı versin ya. Yine yenildin Eren.